Adnan abi geçmiş olsun ya. Arabayı mı vurdun?
Ne? Arabayı mı vurmuşum? Lan yok kardeş, ne vurması ya?
Şimdi otoparktan geldim, kapıyı vurmuşlar.
Lan oğlum şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yaptığını söyle değil mi?
Yok vallahi abi vurmuşlar.
Lan deme lan. Vay başıma gelen. Ben şimdi ne yapacağım? Güzelim arabam. Gitti güzelim arabam.
Gel abi gel gel, not bırakmış, numara bırakmış adam, gel arayalım gel.
Ne? Numaram bırakmışlar. Belli ki helal süt emmiş. Getir bakayım. Ne yazıyor, ne yazıyor?
Beyefendi kusura bakmayın, aracınıza çarptım. Acil işim var. Not numarayı bırakmış. Yaz istiyorsun numarayı.
Söyle, söyle hemen arayacağım. Söyle.
sıfır beş yüz otuz iki yüz kırk beş.
Hı? Alo. Abi merhaba. Abi bugün benim arabama çarpmışsınız ya. He abi. He abi sağ ol, size de geçmiş olsun. He abi nasıl yapalım abi? Tamam evet abi biliyorum. Biliyorum abi. Tamam tamam abi hemen geliyorum abi. Hemen geliyorum. Ee, nerede bu adam?
Burada olacağını söyledi.
Aa şu değil mi siyahlı?
He o doğru, gel.
Gel hele gel gel.
Gel abi gel.
Abi ne yapmışsın kurban olayım ya? Duran arabaya vurmuşsun ya.
Abi bir dakika sakin ol ya. Ölüm hariç her şeyin çaresi vardır inşallah.
Tamam güzel, hoş söylüyorsun da güzel abim. Adamın arabasının değeri düştü.
He ne olacak şimdi?
Bu onu da hallederiz, rahat ol ya.
Ya ne rahat ol abi ya. Arabayı yamultmuşsun. Arabanın değeri kayboldu. Ne olacak şimdi?
Ne yapalım abi şimdi?
Abiler dediğim gibi her şeyin bir çaresi var. İsterseniz sigortadan yaptıralım, isterseniz cepten yaptırayım.
Yok abi yok, sigortadan yaptırma. Sigortadan yaparsan sana yüksek çıkar sigortan.
Öyle mi diyorsun Lokman abi?
Aynen, aynen abi.
Tamam abi o zaman öyle yapalım.
Tamam abi ben yaptırayım. Peki değer kaybı ne isteyeceksiniz?
Lokman abi ne kadar isteyelim?
Bence beş bin lira iste.
Öyle mi diyorsun? Abi arabamızı yaptır. beş bin lirada değer kaybımızı karşıla, helalleşelim.
Güzel abim, arabanı yapmasına yapalım ama beş bin çok olur. Gel biz bunu üç bine bağlayalım. Helalleşelim, olmaz mı?
Olur abi olur.
Zaten helal süt emmiş birine benziyorsun. Senin canın sağ olsun.
Çok sağ olun abiler, Allah razı olsun. Şu ileride bir tane kaportacı var. İsterseniz beraber geçelim oraya.
Geçelim abi, hadi geçelim.
Buyur abi, sizin arabayla geçelim.
Abi bu arada ne iş yapıyordun sen?
Abi imalat, ithalat, ihracat. Minimumda e, e, teminat.
Oh oh ne güzel.
Teminat derken abi?
Abi olmayan malları temin ediyorum. E, müşteriye e, teslim ediyorum abi.
Ne güzel, ne güzel, ne
Maşallah maşallah.
Abi şurası, şu sağda durursan hemen.
Yanaş Lokman abi, yanaş.
Hemen şurası abi. Tamam abim. Usta kolay gelsin. Ya bir tane arabamız vardı da e, küçük bir vuruğumuz var. Ona bakabilir misin?
Aleykümselam. Gel buyur abi bakalım.
Usta şurası böyle büyük bir şey değil yani. E, ne kadar hallederiz bunu?
Vallahi abi küçük bir şey diyorsun ama biraz büyük bir şey. Senin senin için iki bin liraya yaparız.
Ne diyorsun abi, yapsın mı?
Abi yapalım o zaman ya. Yapalım yapalım.
Ha ustam ya, yap da böyle dört dörtlük olsun canımsın ya.
Abim elinden geldiğin her şeyi yap. Üzme kardeşini.
He abi ya. He abi ya.
Sıkıntı yapmayın abi. Bende o iş. İki gün sonra gelin arabayı alın abi.
Arabayı bırakıyoruz biz gidiyoruz.
Tamam abi, bırak abi.
Hadi kolay gelsin o zaman.
Hadi ustam eline sağlık şimdikten.
Uğurlar olsun.
Abiler o zaman görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Araç bittiği zaman ben sizi ararım.
Tamam tamam abi.
Tamam abi, bekliyoruz abi.
Kendinize iyi bakın.
Hadi sağ
Sağ ol abi.
Görüşmek üzere abi.
ol abi, görüşürüz.
Usta, usta. Ya biz bazı eşyaları arabada unutmuşuz. Ben onları indireyim geleyim, olur mu usta?
Tamam abi.
Canımsın abim. Usta kolay gelsin. Ya ben yedek anahtarımı kaybettim de sana zahmet bir yedek anahtar çıkarabilir miyiz?
Tamam abi, beş dakika hallederiz abi, rahat ol abi. beş dakika hallederiz hemen.
Abimsin, arkadaşlar bekliyor. Hemen gitmem lazım abi.
beş dakika, beş dakika.
Tamam abi, bekliyorum.
Biraz beklersen baba halledeceğiz. Buyur abi, bu orijinalin, bu da yedeği.
Sağ ol abim benim. Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Ne de kolay gelsin abi, güle güle abim benim. Allah'a emanet ol.
Adnan abi, arabayı mı sattın sen?
Yok kardeş, aşağıda araba görmedin mi?
Yok, araba her zamanki yerinde değildi.
Ne? Her zamanki yerinde değil miydi? Araba! Lokman araba gitti, Lokman araba nerede?
Hemen karakola karakola gidelim.
<laughs>